Kars ve Ardahan'ı birbirine bağlayan Çıldır Gölü, Gölü tamamen dondu. Buzun kalınlığı yarım metreyi geçerken milli patenciler sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü etkinliğinde buluştu. Patencilerin gösterisi nefes kesti.
Harika bir ortam.
Biz büyülendik.
Sadece sporcular değil, herkes büyülendi. Kimi atlı kızakla kaydı, kimi halay çekti. Dondurucu soğukta görüntüler nefes kesti.
Çok güzel bir his. Bütün gençlerimizi bu spora davet ediyorum.
Sporcular gölde adeta kuğu gibi süzülüyorlar. Dondurucu soğuğa rağmen eşsiz bir performans sergiliyorlar.
Buradaki halka neler yapabildiğimizi göstermek, bu branşı tanıtmak adına. Umuyorum bu branşı daha çok tanıtabiliriz.
Tamamen donan Çıldır Gölü doğal buz pisti oldu. Türkiye Buz Pateni Federasyonu da figür ve senkronize kadın milli takım sporcularını Çıldır Gölü'nde buluşturdu.
Bizim için çok güzel bir deneyimdi. Sosyal medyada sürekli işte böyle doğal buzlarda kayan sporcuları görüyorduk.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kapsamında pek çok farklı etkinlik düzenleniyor. Bunlardan biri de atlı kızak gösterisi.
Çok güzeldi. Zaten hep yurt dışında görüyorduk.
Buz tutan gölde farklı bir etkinlik yapmak isteyenler soluğu kar motoruna bağlı işte bu muzda alıyor. Bu sayede Ardahanlılar bu güzel havanın tadını çıkarabiliyor.
Efendim sıra